Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Heroes Expansion'da yepyeni 23 özelliğe sahip bir Ben 10'i tanıtacağız. Yanımda Poyraz var. Ebedi bir şövalye olmuş. Ebedi şövalye misin sen? Yakışıklı prens.
Evet.
Arkadaşlar öncelikle saat nasıl çağrılır onu göstereceğim. Bakın bezel taşlarımız var. Poyraz istersen sen bezel taşlarını giymeye tekrar başla.
Tamamdır.
Arkadaşlar Plumber Batke'yi yapıyoruz. Bundan yapılıyor. Sonra bunu da yapıyoruz. Ardından bunu taktık. Bakın Z var. Tesisatçıların zırhı. Bir de kimdi bu arkadaşlar? Bakalım hemen. Six 6 mıydı? Öyle bir tane vardı ya Poyraz Ben 10'de morlu karakter.
Evet. Evet.
Heh, onun zırhını da yapabiliyoruz buradan. Onlar bir lazer atıp bir de uçabiliyorlar. Arkadaşlar bunlar biraz kastırıyor. Fark ettiyseniz baksanıza bayağı modeli var. Gene bundan aldım. Arkadaşlar sonra Omnitrix selektör yapıyoruz ve böyle bir yapım aşaması var. Bakın şurada zaten Z'de bir şey geldi, gördünüz. Ben uçup hemen şuraya çağırıyorum. Bakın aha tepeden geliyor. Üstüme sekecek şimdi. Bakın geldi yanıma. Biraz laga sebep oldu. Bakın pot geldi. Poyraz almayı denesin. Bak dene Poyraz. Bakın arkadaşlar benim DNA'ma sahip olduğundan saat bana gelecek.
Olmuyor, gelmiyor.
Aa, şuna bakın, yıldız kaydı. Bu bir saat. Böyle bir saatin uzayda ne işi var?
Şimdi çalar falan olmaz. Kimdi o? İşte kahraman o. Yapıyoruz. Ateş topunda neden bu kadar az özellik var derseniz Poyraz komutu söylemek ister misin? Şey patlattı kendisini, baksana kapsül.
Evet.
Arkadaşlar bakın Poyraz söylüyor.
Bak.
Slash'ı koyduk. Söyle bakayım Poyraz.
Süper Power XP.
Bakın zaten taba basınca çıkıyor. 40L full diyor. Bakın hepsi geldi. Bunlar zaten vardı. Bakın çok güzel. Hoşuma gidiyor zaten. Ardından uçuşumuz var. Bakın şöyle normal. Ardından yerden parça alabiliyoruz. Yo, direkt böyleymiş. Heroes United'la karıştırdım. Ardından ateş topu bu kadar. Bakın bir de tornadomuz var. Shift'e basınca bakın. Yo, bu karşı ateş yapıyorlardı ya filmde Poyraz. Aha o.
Ha.
Bakın bu da böyle hortum tokatımız var. Bir de eski halimize dönebiliyoruz. Bir de dört kolu göstereyim. Bir de arkadaşlar komutlarımız var, bakın böyle. Updateleyebiliyorum saati. Hemen updateleyeyim. Bakın. Bas.
Bastığınız bir şey olmuyor. Bakın saati görün. Bakın arkadaşlar, bassanız bir şey olmuyor. Recalibrate Progress diyor zaten. Bu artık kaldı. Bakın geliyoruz. Albedo ile zaten bunlar aynı. Alalım. Poyraz, istersen sen de albedoları al.
Tamamdır.
Bakın arkadaşlar, burada saatin modeli var ama burada yok maalesef. Çok kötü bir şey olmuş o. Misal ne olalım? Bir iki yıl olalım. Yapımcı buna kanat ekleyecek arkadaşlar. Yani çok güzel bir şey gelecek. Evet, Poyraz'ın içinden geçerken onu buz yaptım. Böyle yere kar yapabiliyoruz. Bu da buz ekliyor. Bakın Poyraz'a yapamıyorum ama biraz ters oluyor da Z'ye basınca bakın. Poyraz'ın içinden geçerken gördünüz. Poyraz dondu. Bakın dondu da ben burada kaldım. Kır kır kır. Tek hücre. Shift'e basınca da özelliklerimiz geliyor. Bakın şurada bir tane. Bakın atma geliyor. Gitti bakın. Şimdi uzaylımızı değiştirelim. Ne olalım? Ha. Kimdi bu Poyraz? Fırtına Beyin. Arkadaşlar bakın B'ye basıyorum. Bakın yeni tarifler açıldı diyor. V'ye basıyorum. Bakın komutları böylece öğrenebiliyorsunuz. Böyle sıra sıra yapacaksınız. Biraz uzun süren bir işlem. Yorucu bir işlem. Böyle basarak öğrenebileceksiniz. Bakın kendini iman modunda sayılardan biri 5'miş. Böyle sıra sıra öğrenebilirsiniz. Ardından X var. Bu da arkadaşlar Fırtına Beyin'in olayı sadece komutları öğrenmekti. Aynısı gri maddede de var. Bakın göstereyim hatta. Buradan gidebiliyor muyuz gri maddeye? Galiba.
Master Control'ü açman gerekiyor galiba.
Galiba. Evet. Çamur ateş olup eski halimize dönelim. Siz arkadaşlar test edersiniz. Ben diğer saate geçiyorum hemen şöyle. 2'de olacaktı galiba. 1'de mi? Değil. Arkadaşlar geldik. Şimdi bakın Chameleon'lar var. Hatta burada Curgir'e gelelim. Bakın burada crafting table var. Arkadaşlar bunun olayı craft ve duvara tırmanma. Bunda bir şey yok. C'ye bastım. Eski forma döndüm. Bakın gelelim gri maddeye, daha demin dediğim gibi. X'e bastım. Bakın. Alien Knowledge. Diğerinde de Fırtına Beyin'de de vardı. Bakın yeni tarifler geldi. Ve eski halime dönüyorum bu sefer de. Siz test ede ede uzun vakitlerinizi harcaya harcaya artık saatleri birbirine ve yok etme ima modlarını öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar bu komutları öğrenmek istiyorsanız açıklamaya bırakıyorum bazılarını. Haberiniz olsun. Omniverse saatini zaten siz de biliyorsunuz. Bunda da pek bir özellik yok. Sadece Blocks, Alien X, Atomix falan geliyor. Alien X zaten Alien Force'ta geliyordu da Atomix falan geliyor. Onları siz de biliyorsunuz. Bir de randomizer özelliğimiz var. Diğerlerinde de vardı. Şansa bakın, gri madde geldi. Ama bizim amacımız işte o 23 uzaylılı yakışıklı Ben. Bakın şuna. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Baksanıza. Ama İnsanozor biraz tipsiz olmuş. Eko, Eko. Bakın Poyraz parlıyor. Şarkı çalabiliyorum. Yani ses titreşimi yayıyorum. Sonic Echo. Başka hangi uzaylımız var arkadaşlar? Farklı olarak. Ha, bakın burada da Brainstorm var. Bakın bunda gökten yıldırım çaktırabiliyor. Burada gölge hayaleti de göstereyim. Bakın şöyle bir gölge hayaletimiz var. Çok da güzel yapmışlar adamlar. Görünmez olabiliyoruz ama özellikleri biraz az olmuş. Arkadaşlar bir videonun sonuna daha geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Poyraz Çoban Yıldızı oldu. Eğer Ben 10 videoların devamını istiyorsanız yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Discord sunucumda ve açıklamada bu saatin komutlarını yazacağım. Ve siz de artık saati ima mı ederseniz, master kontrolü mü alırsınız, siz bilirsiniz. Görüşmek üzere.